Sonbaharın başlamasıyla Meteoroloji Genel Müdürlüğü sezonun ilk zirai don uyarısını da yaptı. Tahminlere göre Marmara'nın doğusu, İç Ege, Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'da hafif zirai don bekleniyor. Zirai don tehlikesinin 23 Eylül akşamından 26 Eylül sabahına kadar etkili olması bekleniyor. Meteorolojiden kuvvetli yağış ve rüzgar uyarısı da geldi. Yağışlarsa 23 Eylül'de Van, Mardin, Antalya, Muğla, Çanakkale ve Edirne hariç bütün yurtta etkili olacak. Kuvvetli yağışın Karadeniz bölgesi genelinde görülmesi bekleniyor. Yağışın yüksek kesimlerde yer yer yoğun karla karışık yağmur ve kar yağışı şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Tahminlerde Doğu Anadolu bölgesinde şiddetli rüzgarın etkisini göstereceği bilgisine yer verildi. Yağışların ise 24 Eylül'den itibaren doğuya kayması bekleniyor.